Merhabalar, değerli konuklar. Önce Çocuk TV'ye hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir arkadaşımla, uzun süredir beraber çalıştığımız bir arkadaşımla çölyak hastalığını konuşacağız. Biraz formal sunduğum gibi oldu ama olsun.
Olsun hocam.
Doçent Doktor Yavuz Tokgöz hocam, çocuk gastroenteroloji uzmanı. Gerçekten hocam bak şimdi yüzünüze söyleyeceğim. Size hasta göndermekten büyük bir zevk alıyorum. Niye abi?
Ne güzel. Neden hocam?
Gerçi bazen hani hastamı kaparsın diye de endişe ediyorum. Çünkü abi gidiyor yani hasta geliyor acayip seviyorlar biz devam edelim diyor. Ya ben gastro için gönderdim diyorum oraya ya. Şaka bir yana gerçekten hastalar size güvenle geliyorlar. Çünkü çocuk hekimliğinde hani iletişim çok çok önemli. Önce bu teşekkürümü ve duygularımı ifade etmek istedim.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Peki.
İyi tanımladığınız için.
Şimdi değerli hocam özellikle sizin çok yoğun uğraştığınız ve sizin de bu anlamda çok ön plana çıktığınız bir alan çölyak hastalığı.
Evet.
Yani gerçekten Yavuz Çölyak diyeceğim neredeyse Tokgöz, Yavuz Çölyak, Yavuz Tokgöz gibi.
En sık gördüğümüz hasta gruplarının başında geliyor.
Evet. Şimdi bu çölyak hastalığı nedir? Türkiye'deki sıklığı nedir? Ne kadar büyük bir sorun mu? Ne dersiniz?
Evet, aslında farkındalığın artmasıyla birlikte hastalığı daha sık görmeye başladık. Toplum taramalarında sıklığı aslında gitgide artıyor. En son yakın zamanlarda Türkiye'de yapılan toplum taramalarında yaklaşık 200 kişide bir oranında sağlıklı tamamen toplumdan 100 kişiyi sokaktan çevirip taradığımızda 180-200'de bir oranında görülen bir hastalık. Aslında sık görülen bir hastalık. Hastalığın temel nedeni aslında bizim temel besin öğemiz olan glutenin bağırsaklarda oluşturduğu bir bağışıklık sapması diyelim. İmmün disregülasyon, otoimmünite diye terminolojik olarak belirtebileceğim bağırsaklarda glutenin oluşturduğu bir iltihabı yanı sonrası oluşan hastalık ve semptomlar bütünü olarak söyleyebiliriz kabaca.
Hı hı. Hocam şimdi bu glutene karşı vücudumuz savaş açıyor.
Evet, evet.
Değil mi? Sonra buna bağlı olarak da bağırsak mukozasında neler oluyor hocam? Orada bir şeyler kayıp mı oluyordu?
Bağırsak mukozasına glutenin teması sonrası bizim bağışıklık hücrelerimiz toplanıyor. Orada bir takım reaksiyonlar, salgılanan bir takım inflamasyon markerları nedeniyle bir iltihaplanma oluşuyor. Bu iltihaplanma sonucu bağırsak duvarında kalınlaşma ve orada bizim emilimden sorumlu temel hücreler olan enterosit ve tüy hücreleri dediğimiz hücrelerin sayısında ve fonksiyonunda belirgin bozulmalar oluyor. Bunun sonucu olarak da hastalığın tutulum yaygınlığına bağlı olarak bir takım semptomlar görüyoruz.
Tutulum yaygınlığı diyorum çünkü birazdan semptomları konuşurken de söyleyeceğiz. Çok değişik spektrumda gelebiliyor ya da tamamen rastlantısal olarak da saptanabiliyor.
Evet. Hocam şimdi biraz hızlanıyorum. Aslına bakarsan en başta söyledin, farkındalıkla tanı sayısı arttı. Çünkü sinsi seyreden bir hastalık. Belli bulgularla şüphelenmediğin zaman konu tanısının geç kalınacağı bir hastalık grubu.
Evet.
Annelerimiz, babalarımız, aileler hangi durumlarda çölyak hastalığından şüphelensinler hocam?
Çölyak hastalığının en temel, en sık geliş nedeni aslında büyüme geriliğidir. Bunun pratikteki karşılığı boy, kilo ya da ikisinin birden bizim persentil dediğimiz büyüme eğrilerinde belli oranların altında seyretmesi en sık başvuru şikayeti olarak karşımıza geliyor. Bunun dışında karın ağrıları, ishaller, bir takım vitamin eksiklikleri, karında şişlik, kanda D vitamini, demir, özellikle iyileşmeyen demir eksikliği, anemisi, albümin düşüklüğü gibi bir takım laboratuvar bulgularıyla karşımıza en sık geliş nedeni bu. Bunlar içinde en sık hangisidir? Büyüme geriliği.
Evet.
O vakaların %70-80'i bize büyüme geriliğiyle gelir.
Zaten aslında hocam sizin de zaten beraber çalışıyoruz. Takiplerinizde de takiplerimizde de büyüme eğrilerini takip ediyoruz. Eğer oradaki sapma durumlarında biz zaten taradığımız hastalıklardan bir tanesi de çölyak hastalıkları.
Çölyak hastalığıdır.
Kanları gönderiyoruz.
Olmalıdır, evet.
Evet, aynen öyle. Peki hocam, ben çölyak hastalığından şüphelendim. Hastamın eğrisinde tam giderken sapma başladı, düşmeye başladı. Hangi kanları gönderiyorum? O sonuçlara göre nasıl yorumluyorum?
Şimdi kan testleri aslında yaşa göre ufak tefek değişikliklerle değişiklik göstermekle birlikte genellikle en temel istediğimiz, çok net söylüyorum, çok kafa karışıklığı yapmayalım.
Hocam net söyle Allah'ını seversen. Evet, yani öyle şimdi yaşı karıştı kafa. Evet, evet, evet.
2 yaşın üzerindeki çocuklarda en temel istediğimiz en güvenilir test doku transglutaminaz antikorudur. Bunu doku transglutaminaz immünoglobulin A dediğimiz bir antikordur.
Evet.
Bunu gönderirken yanına serum immünoglobulin A dediğimiz bir testi de gönderiyoruz. Eğer bu ikisiyle bir hastalık konusunda fikir alabiliyoruz ama burada serum immünoglobulin A'nın düşük olduğu küçük bir toplum var. O toplum içinde bu test yanlış negatif çıktığı için, çok yalancı negatiflik çıktığı için eğer IgA düşüklüğü varsa başka testlere kayıyoruz.
Yalancı negatiflik çıkabilir. Evet.
2 yaşın altında da yine doku transglutaminaz testi kıymetli. Bunun yanına anti-endomisyum ve daha çok antigliadin antikor dediğimiz antikorlara bakıyoruz.
Evet. Zaten oradaki sonuca göre de eğer ben baktıysam size gönderiyorum. Kendiniz baktıysanız kendinize gönderiyorsunuz.
Tabii
Sonra ne yapıyoruz?
pozitifliklerin yoğunluğu, yükseklik derecesi bizim için kıymetli.
Evet.
Her pozitifliği hemen çölyak olarak değerlendirmiyoruz. Çölyak hastalığının potansiyel çölyak gibi, latent çölyak gibi bir takım alt türleri var. Bunlarda da ufak tefek sınırda pozitiflikler oluyor. Bizim istediğimiz aslında sağlam pozitiflikler.
ve klinik olarak da düşünüyorsak o zaman çölyak yönünden bir sonraki basamağa geçiyoruz ve endoskopi yapıyoruz.
Ne yapıyoruz hocam? Evet.
Şimdi çölyak hastalığı, buyurun hocam.
Hocam özür dilerim. Çocuklarda endoskopi hakikaten insan küçücük ağız, küçücük işte yemek borusu falan filan. Nasıl yapıyorsunuz abi? Zor bir şey mi bu?
Aslında yani algıda olduğu kadar kötü ve zor değil. Birçok çocuğu biz sünnete veriyoruz. Çok hafif bir narkozla sünneti kotarıyoruz. Endoskopi de aynı narkoz şiddetiyle yapılabilen, totalde 5 dakikayı geçmeyen bir işlem. Ama tabii önü arkası ayılması falan böyle yarım saat 40 dakikayı buluyor.
Korkmamıza gerek yok yani.
Hastanede tutup eve gönderebiliyoruz çabucak. Öyle yatırmayı gerektiren, anestezisi çok ağır olan bir işlem değil. İşlemin kendisinin de çok bir riski yok. Zaten var olan bir sindirim boşluğunun içinden geçerek hedeflediğimiz organ, ince bağırsağın proksimal dediğimiz mideye yakın tarafını tutuyor.
12 parmak bağırsağını mideye yakın.
12 parmak bağırsak ve duodenum dediğimiz kısımlardan amacımız gidip oralardan hem görsel olarak doku bütünlüğüne bakmak hem de biyopsi alıp esas bu kandaki antikorun karşılığı olan dokuda hastalık bulguları var mıyı tespit etmek için biyopsi almak.
Evet. Evet.
Biyopsi ile kan testleri tatminkar derecede pozitif olanlarda biyopside uyumlu gelirse o zaman çölyak hastalığının teşhisini kesinleştiriyoruz.
Tanısını.
Dönem dönem böyle sadece kan testleriyle çölyak testi koyulma falan filan bunlar olduğu geçti ama hastalığın çeşitli türlerinin özellikle böyle doku tutulumu olmayan tiplerinin olması nedeniyle sadece kan testleriyle karar vermeyip mutlaka endoskopi yapıyoruz şüphe ettiğimiz vakalarda.
Zaten bu kadar kolaysa da yapıp kesinleştirmekte fayda var gibi.
Kesinlikle, çünkü bu teşhis koyduktan sonra bu hastalıklar ömür boyu süren hastalıklar. Geçmesini beklemediğimiz hastalıklar, şüphe bırakmayacak şekilde teşhis koymalıyız. Çünkü birazdan yine tedavisini konuşurken söyleyeceğiz. Zor bir tedavi süreci var.
Evet.
Bunu yanlış tanıyla sürdürmek çok vicdanen de bizim hani mesleki olarak da etik olarak da hastaları empatik olarak da çok uygun bulmuyoruz.
Etik olarak.
O yüzden mutlaka kesin teşhis koymalıyız.
Evet. Hocam harikasınız gerçekten. Son iki sorum. Çünkü çok güzel anlatıyorsunuz. İnsicamını bozmak istemiyorum vallahi.
Sağ olun.
Birincisi, tedaviyi nasıl yapıyoruz? İkincisi, Türkiye'de glutensiz gıdalara ulaşım kolay mı? Mesela atıyorum Iğdır'da, Diyarbakır'da, Urfa'da, Trakya'da, Edirne'de, başka yerde herkes bunlara rahatça ulaşabiliyor mu?
Şimdi hastalığın tek tedavisi hali hazırda çok araştırma yapılıyor. Aslında çok hasta var. 1 yaşından 100 yaşına kadar Türkiye, dünyada çok çölyak hastası var. Bu hastaların Yani başka bir tedavi seçeneği bulmak bunların hayatlarını çok değiştirecek gerçekten. Çünkü hastalığın sosyal yönü çok zor. Çünkü aslında bizim paket ürünler çok tüketmeye başladığımız için paket ürünlerde hiç tahmin etmediğimiz birçok üründe bile gluten var. Örneğin dondurmalar, çikolatalar, hatta salça bile. Hastalığın temel tedavisi glutensiz tedavi. Buna ulaşımla ilgili çok sıkıntı yaşıyoruz ve uyumla ilgili çok sıkıntı yaşıyoruz. Ulaşımla ilgili sıkıntı çünkü glutenli şeyler daha lezzetli ve daha ulaşılabilir. Bunu özellikle çocukluk çağında çocukları bu besinlerden uzak tutmak çok zor. Ailenin kontrolünün dahiline çıkan her alanda çocuklar kaçak yapabiliyor ve kaçak bir şekilde paket ürün ya da arkadaşın yemeğini falan yiyip diyetini bozabiliyorlar. Tedavide mutlak glutensiz diyet öneriyoruz. Yani glutensiz ürün kullanmalarını ve evde glutensiz un kullanmalarını istiyoruz.
Evet. Evet. Burada önemli bir nokta var hocam. Yani bunun azı da aynı düzeyde toksik etki yapar, çoğu da.
Evet, evet.
Dolayısıyla bazen bunun kabı, çanağı, bardağının da ayrı eğer kontamine ise, eğer ulaşmışsa onun da çok iyi temizlenip kullanılması gerekiyor değil mi?
Yani bazı tencereleri, özellikle teflon tencereleri ayırmalarını istiyoruz.
Değil mi?
O nedenle hani çok abartı değil ama çelik tencerede çok bir sıkıntıydı ama teflonlar birazcık tersiyel bulaş dediğimiz bulaş yaptıkları için bazı kapkacak mevzusunda ayrımı istiyoruz ama onun dışında yani aile içinde çok özel bir şey yapılmasına gerek yok. Mutfak anlamında söylüyorum. Onun dışında ulaşılabilirlik konusu çok gün geçtikçe aslında daha iyiye gidiyor.
Ulaşılabilir gıdalar.
Çünkü bizim ilk hekimliğe başladığımız yıllarda sadece glutensiz unu ulaşabiliyorken insanlar artık
Kurabiyesi, keki, bir sürü.
elektronik alışveriş sayesinde, ulaşılabilirliğin artması sayesinde birçok pastane ve farkındalık, özellikle zincir marketlerde bununla ilgili reyonların gitgide arttığını görüyoruz ama çok pahalı.
Evet. Hocam bir şey söyleyeceğim. En önemli soru, son soru demiştim ama diyet yapmazsak ne olur?
Diyet yapmazsak demin saydığımız bulgular, yani hastalığın geliş bulgularını yaşarız. Nedir? Büyüme sıkıntısı. Yani çocuk boy, kilo olarak, genetik olarak bizim kodlarımızda olan hedef boy ve kiloya ulaşmamız mümkün olmaz. Bunun dışında bu hastalarda vitamin eksiklikleri ve bunların yol açtığı indirekt bulgularla karşımıza gelebiliyor. E vitamini eksikliği, işte santral sinir sistemi bulguları olabiliyor, demir emilimi dirençli kansızlıkla gelebiliyor.
Yine B12
Bunların hepsinin de bir bedeli ayrıca var zaten.
var. Tabii mesela D vitamini, kalsiyum emilimle ilgili problemler kemiklerde erimelere yol açıyor. Boy uzamasını yine indirekt ve kemiklerde osteoporoz dediğimiz durumlara eğilime yol açabiliyor. Bunun dışında ergenliğe girişle ilgili sıkıntılar hormonal, çünkü düzgün beslenme ile büyüme ve hormonal düzen sağlanabiliyor. Bununla ilgili sıkıntılar ergenliğe geç girme ya da büyüyememe olabiliyor. Ve
Karaciğer hocam.
karaciğerde karaciğer enzimlerinde açıklayamadığımız bir takım karaciğer enzim yüksekliği olan vakalarda çölyak hastalığı çıkabiliyor. Çünkü bu hastalık aslında bir otoimmün hastalık ve bir hastalık ailesinin bir parçası. Zaten biz çölyak hastası teşhisi koyduğumuz kişilerde mutlaka Hashimoto tiroiditini, diyabet açısından senelik kontrollerini yapıyoruz. Bu açılardan risk barındıran insanlar, diyetine uymayanlar bu hastalıklar açısından daha riskli gruba geçebiliyor.
Bir de
Ve en korkutucu olan, sizin branşla da ilgili olan bağırsak kanseri de normal bir bireye göre yaklaşık 40 kat bir artış bildiriliyor.
hocam çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi çölyak 1 farkında olacağız.
Ben teşekkür ederim.
2, belirttiğimiz belirti ve bulgular varsa mutlaka bir çocuk gastroenteroloğuna ya da çocuk hekimine başvuracağız. 3, diyetimizde kaçaklar olmayacak. Kaçakçılık yok. Eğer bunu yapmazsak olacakları söyledik. Çölyaksız sağlıklı günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.